Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Ridge regresyon yapısını anlatıp bitirmiştik arkadaşlar. Ridge regresyon yapısının özellikle çoklu regresyon analizi içerisinde çoklu doğrusal bağlantı problemlerinin ortaya çıkartabileceği e, yapıları bir ceza işlemi ile ortadan kaldırmaya çalıştığını öğrenmiştik. Yine aynı mantık çerçevesinde bir regresyon yapısını sizlere anlatmaya çalışacağım. Yapımızın adı Lasso regresyon yapısı arkadaşlar. E, Ridge regresyon yapısına benzer bir yapıda aslında çalışma mantığıyla çalışır ancak ufak bir farklılık var. Ee, öncelikle isterseniz bir tanım yapalım. Ee, İsmer e, diye bir site karşıma çıktı. Türkçe bir tanım ararken sizlere anlatmak için. Ee, örneğin burada cümlemizi bir okuyalım. Daha sonra e, biz elimizden geldiğince anlatmaya çalışalım. Klasik çoklu regresyon analizinde bağımsız değişkenlerimizin bağımlı değişkenimiz üzerindeki etkisinin anlamlı olup olmadığını test ederiz. Kurulan model sonucunda bir bağımsız değişken anlamsız bile bulunsa, matematiksel açıdan modelde yine yer almaktadır. Lasso regresyon analizi ise anlamsız değişkenleri modelden dışlama özelliği olan muazzam bir yaklaşımdır. Lasso regresyon analizine yoğunlaşmadan önce bazı önemli noktalara değinelim. Regresyon analizi en az sayıda değişken ile en başarılı modelin kurulmasını ister. Her değişken model açısından bir maliyettir ve anlamsız olan değişkenler modelin performansını olumsuz yönde etkilemektedir. Peki anlamsız olma ölçütü denildiğinde ne anlıyoruz? İlk akla gelen şey anlamsız olan değişkene ait regresyon katsayısının, yani aslında beta parametresinden bahsediyor, sıfıra eşit olmasıdır. Yani beta katsayısı tam sıfır olursa otomatikman ne olacak? E, sıfır çarpı değişken olduğu için direkt olarak sıfır sonucuyla modelden bir çıkış yapacak arkadaşlar. Peki lineer regresyon analizinde bu mümkün mü? Maalesef hayır. Klasik çoklu lineer regresyon modelinde regresyon katsayısını tam olarak sıfır bulamazsınız. Teorinin kendisi gereği de böyle bir ihtimal yok. Peki bu bir tanım girişiydi arkadaşlar. Biz tekrar bir dönelim. Kendimiz neler yapabiliriz? Şimdi öncelikle bir Ridge regresyon yapısını tekrardan bir hatırlayalım. Buna ne demiştik arkadaşlar? L iki düzeltmesi adını da alıyordu hatırlarsanız. Bu yapı bizlere i eşittir birden n'e kadar hata terimi, yani y i'den y tahmin i'yi çıkarttıktan sonra karesini alıyoruz. Daha sonra bir lambda parametresi yardımıyla arkadaşlar e, bir cezalandırma işlemi. Şöyle yazalım. J eşittir birden P'ye kadar diyelim. Bu da beta katsayımız B J'nin karesi diyelim. Lasso yapısı ise yine aslında aynı mantık çerçevesinde çalışır. Ancak ufak bir farklılıkla arkadaşlar. Buna da şöyle lasso diyelim. Lasso yapısı da genellikle L bir olarak geçer literatürde. Bu da aynı mantık içerisinde i birden n'e kadar y i eksi y tahmin i'nin karesi artı lambda yine toplam işaretiyle j eşittir birden p'ye kadar. Bu sefer yapı <clears throat> karesini almak yerine betaların mutlak değer yapısı üzerinden ilerler arkadaşlar. Bu lasso yapısının aslında bir e, model yapısı şeklinde düşünebilirsiniz. Yani Ridge regresyon modeli bu şekilde çalışırken lasso yapısı ise bu noktada çalışır. Peki bunların arasındaki fark nedir arkadaşlar? Şimdi Ridge regresyon yapısı bir cezalandırma işlemi yaptığında beta katsayıları üzerinde sıfıra bir yakınlaşma yapar arkadaşlar. Elimizdeki beta katsayılarını sıfıra doğru, hani hatırlarsanız lambda parametresini değiştirdikçe nasıl değişiyordu katsayı yapıları? Bu şekilde sıfıra bir yakınlaştırma yapar ama hiçbirini tam anlamıyla sıfır yapıp modelden dışlamaz. Ancak lasso model yapısında bu durumun sıfır olma durumuna evriliyor. Yani aslında işe yaramayacak olan katsayı yapısını cezalandırma yöntemi ile sıfır yaparak modelden dışlama yapıyor arkadaşlar. Modelden dışlama yapıyor. Aslında ikisi de yani birbirlerinin yerlerine kullanılabiliyor. Yani illa şu kullanılacak, bu kullanılacak diye bir durum yok. Bu tamamen yine model yapısı üzerinde Ridge regresyon da uygulayabilirsiniz. Lasso regresyon da uygulayabilirsiniz ve sonucuna göre yine bir e, R-score yapısı bakacaksınız veya işte hata yapılarına bakacaksınız. Biliyorsunuz modelin başarısı üzerine bazı parametreleri değerlendirmek gerekiyordu. Yine Ridge regresyon yapısındaki lambda parametresi gibi Lasso'da da bir lambda parametresi var. Yine cross validation yapısı üzerinden en optimal olan lambda seçilir. Yani lambda şu olacak, bu olacak diye bir değerimiz yok arkadaşlar. Bunlar tamamen yine sezgisel olarak bir hiperparametre olduğundan dolayı elimizden geldiğince en uygun olanını seçmeye çalışacağız. Peki Lasso regresyon modeli Python'da nasıl kodlanıyor isterseniz biraz da o tarafa doğru geçelim. Şimdi boş bir e, Python açalım arkadaşlar. Bir pandas kütüphanesi alalım. Pandas as P D.
Şimdi e, dışarıdan bir data seti alacağız ama data setini biz kendimiz bir yerden indirip de e, buraya Pandas ile yüklemeyeceğiz. E, Scikit-learn içerisinde bulunan bir data setimiz var arkadaşlar. Bu data setimiz üzerinden Lasso için örnek vermeye çalışacağız. Bunun için from scikit-learn yapısını arkadaşlar nokta datasets diyoruz. Import load Boston diye bir e, data setimiz var arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Dışarıdan getirdiğimiz gibi değil. Bu çünkü e, bu örnek için hazırlanmış bir data seti. O yüzden bağımlı ve bağımsız değişkenleri belirlerken de yine farklı bir metot uygulamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle D F data frame olarak eşittir diyoruz arkadaşlar. Load Boston'ı buraya gönderiyoruz. Şöyle bu şekilde gönderdik. Şimdi print D F diyelim. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Birlikte inceleyelim arkadaşlar. Boston dataseti içerisinde. Çalıştırsın. Şimdi bakın burada arkadaşlar bir data frame yapısı yok. Bazı değerler bakın bir array içerisinde geldi. Ee, yine aşağıda bir böyle yazılı açıklamalar var. Data seti ile ilgili bilgi veriyor bizlere. Bizim için şu anda çok önemli değil bu data seti üzerindeki bilgiler. Biz sadece elimizde bağımlı ve bağımsız değişkenler üzerine bir lasso regresyon yapısını kurmaya çalışacağız. Ama öncelikle bu data setini biraz düzenlememiz gerekiyor. Şimdi öncelikle bunun için arkadaşlar bunu bir data frame yapısına çevirmem gerekiyor. Bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Data diyorum arkadaşlar. Eşittir dedikten sonra pd nokta data frame diyorum. Bu data frame yapısında öncelikle datamı tanımlamam gerekiyor. Bunun için arkadaşlar yukarıdaki df nokta data parametresini kullanıyorum. İkinci kısımda ise columns'lar yani sütunları belirlemem gerekiyor. Bunun için de yine Boston yapısına tanımladığımız D F üzerinden tanımlamayı yapacağız arkadaşlar. Aslında bilgiler burada mevcut ve ancak biz bu bilgileri birlikte düzenlemeye çalışıyoruz. Tamamen bu şekilde. Ha, çok bir şey anlamadım hocam diyorsanız da çok da önemli bir şey değil. Onu söyleyeyim. Sadece biz burada data frame yapısına çevirmeye çalışıyoruz. Örnek için hazır olarak oluşturulmuş olan bir data seti düzenliyoruz. Bunun için de arkadaşlar yine D F nokta dedikten sonra feature names yapısı diye bir yapı var arkadaşlar. Şu şekilde alt, alt tire dedikten sonra aynı bu şekilde gördüğünüz gibi D F nokta feature names yapısını gönderebilirsiniz. Print data diyelim. Şimdi bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar.
Çalıştıralım bakalım. Bakın ne oldu? Yine yukarıda bazı bilgi yapıları geldi ama şimdilik istediğimiz bir biçime e, tekrar döndü. Şimdi ev fiyatlarıyla ilgili bir yapı aslında. Bunun için buralarda bazı değişkenlerimiz mevcut ama dediğim gibi bizim için çok önemli değil buradaki değişkenlerin anlamları. Şimdi burada bağımlı ve bağımsız değişken kavramını ayırmak için aslında data setini üreten ekip bağımlı değişken yapısını yine bilgi içerisinde ancak buradaki data içerisinde tutmuyor. Yani aslında dışarıdan yeni bir e, bağımlı değişken tanımlayacağız birlikte. Yapacağımız işlem bu. E, yani burayı göstersem mi göstermesem mi diye çok düşündüm ama e, yine de anlatayım dedim arkadaşlar. Yoksa hazır halde bütün yapıyı ben oluşturup e, sadece elimizde bu data setimiz var diye, hatta bu data setini tamamen oluşturup bir Excel'e mi aktarsam diye düşündüm ama yine bu noktada da bu tarz data setlerinde böyle problemler karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Peki. Aşağıya doğru geldim. Veri eşittir dedikten sonra öncelikle datayı bir kopyalayalım. Data nokta copy diyerek bir kopyalama işlemini yapalım. Şimdi öncelikle bu data setindeki bulunan bütün değişkenler bizim için bağımsız değişken. Bağımlı değişkeni ise ayrı bir parametre ile çağıracağız arkadaşlar. Bunun için öncelikle veri içerisine yeni bir sütun oluşturuyorum. Bu sütuna price yani fiyat ismini veriyorum arkadaşlar. Eşittir dedikten sonra yine df üzerinden bir target işlemi uyguluyorum. Yani aslında hedef değişken olarak da Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Şimdi print veri diyelim. Bakalım istediğimiz bir şekilde datamız gelecek mi arkadaşlar? Yani dışarıdan tekrardan ekledik aslında. Bu data frame'in içerisinde, yani bizim load Boston yapısının içerisinde bulunan ancak bu şekilde tekrar ekleyip e, güncellememiz gereken bir yapı. Şimdi buraya kadar çok önemli değil. Sadece biz data setimiz üzerinde işlem yapmaya çalıştık. Data setimizi çağırdık. Şimdi bundan sonra asıl bizim sürecimiz başlıyor. Neler yapmamız lazım? Bağımlı bağımsız değişken <clears throat> ayırmamız gerekiyor. Eğitim test data setini ayırmamız gerekiyor ve artık yavaştan model yapımızı kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki artık burayı da siliyorum. Burayı da kapatıyorum arkadaşlar. Y eşittir bağımlı değişkenim. Artık benim price diye bir değişkenim var. Price'ı çağırabiliriz arkadaşlar. İkinci kısımda ise yine veri üzerinden bir drop işlemi gerçekleştiriyorum ve price'ı dışlıyorum arkadaşlar. Yani bağımlı değişkeni dışarı atıyorum. Yine axis kısmına bir değeri vermeyi unutmuyoruz. Sonuçta bir sütun işlemi gerçekleştiriyoruz burada.
Tekrardan isterseniz X'i bir yazdıralım. X yapısının içerisinde price'ın olmaması gerekiyor. Çünkü bir dışlama gerçekleştirdik. Onu bağımlı değişken olarak ayrı bir değişkene tanımlamış olduk. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Bizim bu data setimiz üzerinde eğitim ve test olarak bir parçalamamız gerekiyor. Tabii ki bunlar genel örnekler olmadığı için arkadaşlar, yani proje bazlı örnek yapmadığımız için veri ön işleme gibi süreçleri şimdilik atlıyoruz. Çünkü bizim şu andaki önceliğimiz model yapıları üzerinde bilgi sahibi olmak. Modelleri öğrendikten sonra zaten proje bazlı örnekleri ilerledikçe bizler bir data seti üzerinden sıfırdan başlayıp neler yapmamız gerektiğini toparlamamız gerekiyor. Zaten bildiğimiz şeyler aslında. Sonuçta veri analizinde de sizlere anlattım bu süreci, veri ön işleme sürecini. Ancak bu tarafta her bir yapıyı anlatırken teker teker veri ön işleme yapısının yapmamıza gerek olmadığı için e, bu süreci bu şekilde ilerleyeceğiz. Ancak model yapılarını öğrendikten sonra sıfırdan bir data setiyle bir model oluşturmaya başlarken mecburen veri ön işleme sürecini yine üzerinde ağırlıkla hatta durmamız gerekecek. Peki şöyle yukarı gelelim. Artık e, veri setimizi ayırmamız gerekiyor. Model selection üzerinden train test split yapısını alıyoruz. X train virgül X test virgül Y train virgül Y test olarak oluşturduk. Train test split yapısı üzerinde yine buraya X'i, daha sonra Y'yi, daha sonra test size'ı sıfır nokta yirmi diyelim ve bir de random state'i gönderelim arkadaşlar. Şimdi doğrusal regresyon modeli kurmayacağım. Öncelikle bir ridge model kuralım. Daha sonra da bir lasso model kuralım. Ve bunlar arasındaki fark neler? Bunlara birlikte bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim R A S, e, ridge model, özür diliyorum. Ridge model kurabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Scikit-learn üzerinden linear model dedikten sonra import ridge yapısını çağırmamız gerekiyor. Şimdi ridge alt tire model diyelim, eşittir dedikten sonra ridge yapısını çağırıyorum. Alfa değerini de sıfır nokta bir olarak tanımlayalım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Fit işlemini yapmam gerekiyor model üzerinden. Bunun için de arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? X train yapısı ve Y train, yani eğitim, pardon şurası test oldu. Eğitim datasetini modelin fitlemesi için göndermem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu model yapısını aslında yaptık şu anda. Bir ridge model yapısını kurduk. Bununla ilgili isterseniz bazı değerleri alalım.
Bunun için de şöyle import scikit-learn nokta metrics as mt diyelim arkadaşlar. Şimdi yapımızda bizim sonuçta hem eğitim datasetimiz hem de test datasetimiz var. Eğitim dataseti ile bir model yapısını oluşturduk ve yine eğitim dataseti ile ve e, pardon doğru eğitim dataseti ve test dataseti ile bir R kare score yapısını almamız gerekiyor. Cümleyi kuramadım, toparlayamadım, o yüzden böyle biraz karışık oldu. Şimdi bunun için arkadaşlar öncelikle print yazalım. Daha sonra ridge model nokta score diye bir yapıyı çağırıyoruz. Bu score yapısının içerisine arkadaşlar x train ve y train'i gönderiyorum. Yani eğitim datasetini gönderiyorum. İkinci yapıda ise yine bir score yapısı gönderiyorum arkadaşlar. Burada da x test şöyle yazalım, virgül y test yapısını gönderiyorum. Aslında yaptığımız şu: eğitim ve test datasetinden ayrı ayrı bir başarı puanlaması istiyorum arkadaşlar. Şimdi biz normalde iş, e, süreci nasıl yönetiyorduk? Bir model yapısını fitliyorduk. Daha sonra tahmin yapısı oluşturuyorduk ve tahmin yapısı üzerinden bir R kare skor alıyorduk. Onu da yapalım. Bakalım, hem aradaki farkı da görmüş olursunuz arkadaşlar. Tahmin diyelim buraya. Yine ridge model nokta predict diyorum arkadaşlar. Predict yapısına x testi göndermem gerekiyor. Yine aşağıya doğru geldim. Burada e, neyi yazdırmam gerekiyor bu sefer benim arkadaşlar? Mt nokta R kare score yapısının içine öncelikle y testi, daha sonra da y tahmin üzerinden gelen değerleri. Şimdi üçünü de bir çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar. Şimdi ilk değer sıfır nokta yetmiş beş değeri benim için eğitim datasetinin başarı puanlaması olarak ölçebilirsiniz. Sonuçta bir skor yapısı. İkincisi ise sıfır nokta altmış altı seksen altı yirmi dört ile başlayıp on dört on iki ile biten test datasetleri üzerinden aldığımız bir puanlama. Üçüncüsü ise sıfır nokta altmış altı seksen altı ile başlayıp on dört on iki ile, yani bir öncekiyle aynı sonucu veren değer. Aslında yapı aynı şeyi çıktısını veriyor. Skor yapısını kullandığınızda eğitim dataseti üzerinden de puanlama alabilirsiniz. Test dataseti üzerinden de puanlama alabilirsiniz. R kare skor yapısını kullandığınızda Y test ve tahmin değerleri üzerinden yine X test ve Y testin puanlamasını alabilirsiniz arkadaşlar.
Genellikle biz R kare kullandık şimdiye kadar ama artık skor yapısının da aynı sonucu verdiğini öğrendik. Ve bu şekilde de bundan sonraki süreçlerde artık aklımıza ilk hangisi gelirse, hangisi alışkanlık haline geldiyse onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu noktada da yine aynı değerleri döndürebiliyoruz. Peki neden burada train yapılarından da bir skor istedik? Aslında bu süreç içerisinde sürekli kullanmamız gereken bir şey arkadaşlar. Neden? Bir X train yapısı ve Y train yapısı, yani eğitim data setinin de kendi içerisindeki bir başarı puanlamasına bakmamız gerekiyor. Ve bunu test data seti sonucuyla da karşılaştırmamız gerekiyor. Şimdi örnek veriyorum. Eğitim data setinin çok yüksek bir skorla çıktığını varsayarsak, örneğin yüzde doksan dokuz nokta dokuz gibi, e, çok yüksek bir yapıyla çıktıktan sonra test data setinde o kadarlık bir başarı, hatta ondan uzak bir başarı gördüğümüzde bu noktada şu şekilde düşünebiliriz. Şimdi R kare yapısı aslında bize bir açıklama sürecini veriyor. Bu yapıda eğitim data setinin bir aşırı öğrenme probleminin olabileceği hakkında bir, e, bizlere ipucu veriyor aslında. Çünkü mesela çok yüksek R karede her zaman şüphelenin. Bu muhtemelen arkadaşlar bir yüksek varyans problemi ile birlikte aşırı öğrenme yapısını ortaya çıkartabilir. Yine eğitim ve dat-, test datasetleri arasında çok u-, uç düzey bir fark olduğunda yine aslında modelin eğitim setini çok kaliteli olarak düşünebilirsek, e, ya da şöyle düşünelim. E, eğitim data setini ezberlemiş veya hiç ezberlememiş, hiç öğrenememiş gibi ama test data setinde de bunun tam zıttı şekilde sonuçlar aldığımızda da yine model yapısında bazı problemlerin olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. Hani sizlere anlatmıştım overfitting ve, e, underfitting yapıları, işte bias ve varyans yapıları. İşte bu noktada bizim e, model üzerinden hem eğitim dataseti ve hem test dataseti üzerinden alacağımız skorlar da önemli arkadaşlar. Neyse, şurayı siliyorum artık. Tahmin yapısını sildim. Zaten aynı sonucu bizlere veriyor. Şimdi biz Ridge modelle yapımızı kurduk arkadaşlar. Tekrardan bir çalıştıralım. Eğitim dataseti ve test dataseti üzerinde sıfır yetmiş beş, sıfır altmış altı değerlerini görebiliyoruz. Şimdi aynı yapıyı bir de lasso model üzerinden, e, programlamaya çalışalım. Yani modeli kurmaya çalışalım. Yine bu noktada buraya geliyoruz arkadaşlar. Scikit-learn linear model yapısının yanına lasso yazıyoruz arkadaşlar ve lasso yapısıyla bunu entegre etmiş oluyoruz. Bu sefer lasso alt tire model diyelim arkadaşlar. Yine aynı mantık, Ridge yapısını nasıl kullanıyorsak aynı mantık. Geldim lasso'ya, yine bir alfa değeri göndermem gerekiyor. Bunu da yine sıfır nokta bir olarak gönderelim. Yine lasso model üzerinden bir fit etme işlemi yapmam gerekiyor. Bu fit etme işlemi X-train ve Y-train yapısıyla yapıyoruz arkadaşlar. Yine şu noktada alalım şurayı. Şöyle kopyala yapıştır diyelim. Şuradaki Ridge modelleri artık lasso model olarak değiştirdiğimizde lasso model üzerinden gelen puanları net bir şekilde görebiliriz. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Şimdi sıfır nokta yetmiş beş değeri bizim Ridge modelden eğitim datasetimiz için verilen skor. sıfır nokta yetmiş üç değeri ise lasso model üzerinden gelen bir yapı arkadaşlar. sıfır nokta altmış altı eğitim datasetimiz, pardon, e, test datasetimiz için ortaya çıkan Ridge modelden gelen değerler. sıfır nokta altmış beş değeri ise bizlere lasso modelden gelen değerler. Şimdi arada bir fark tabii ki var. Çünkü lasso biraz daha böyle, e, acımasız davranıyor. Onu söyleyelim. Modelden dışlıyor aslında. Parametre değerini sıfıra indirgeyerek bir dışlama işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi bu noktada bakmamız gereken işlem arkadaşlar, Ridge model ve lasso model içerisindeki parametrelere biraz bakmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Yine print dedikten sonra arkadaşlar Ridge model nokta coef yapısını çağıralım. Bir de altına lasso model için coef yapısını çağıralım arkadaşlar. Aradaki farkı inceleyelim. Çalıştıralım. Şöyle çalıştıralım arkadaşlar. Bu arada şunları isterseniz sileyim. Reka, rekare skor yapılarını, kafamız karışmasın. Tekrardan bir daha çalıştıralım. Ridge model ve lasso model için arkadaşlar. Bakın katsayılar birbirinden farklı. Çünkü cezalandırma yapıları birbirinden farklı. Ee, bu noktada bakın Ridge modelde sıfıra yakın olsa da tam olarak sıfır olan bir değer yok Ridge model içerisinde. Ama lasso yapısına baktığınız zaman arkadaşlar bakın burada bir sıfır değeri var aslında. Lasso model bunu yapıyor. Bunu modelden sıfır katsayısını vererek aslında dışlıyor. Yani buradaki değişken değeri neyse bu değişkeni modelimizden dışlama işlemiyle, e, buradaki cezalandırma yapısıyla dışlama işlemiyle daha güzel bir model ortaya çıkartmaya çalışıyor. Tabii ki dediğim gibi bunlar lasso ya da Ridge model kullanacağız diye bir e, kural yok. Bunlar tamamen yine Parametreler üzerinden ölçülebilecek yapılar. Lasso model yine Ridge model yapısı gibi bir alfa değeri alır. Alfa değeri değiştikçe tabii ki yapı da değişecektir. Alfa değeri nasıl optimize ederiz? Bir cross validation yapısı nasıl kullanırız? Onu bir sonraki videoda anlatacağım. Burada önemli olan nokta lasso yapısının nasıl bir hareket izlediği. Bakın diğerlerinde Ridge modelde herhangi bir sıfır değeri yok. Ne kadar sıfıra yakın olan bir değer varsa da sıfır, tam olarak sıfır değeri yok arkadaşlar. Bu tabii ki elimizdeki değişken sayısı az olduğu için bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Ama bunu şu şekilde yine kontrol edebilirsiniz. Hemen isterseniz şuradan bir NumPy alalım arkadaşlar. Import NumPy as N P diyelim. Yapıları da şu şekilde tekrardan oluşturalım. Print dedikten sonra NumPy sum, yani toplama işlemi gerçekleştirecek. Neyi toplayacak peki? Ridge model üzerinden gelen katsayılarda sıfıra eşit olmayan değeri bizim için getirecek. Yani aslında kaç tane sıfıra eşit olmayan değer var Ridge modelde. Aynı mantık çerçevesinde şurayı tekrardan bir kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Bu noktada da arkadaşlar lasso model yapısının sonuçlarını bize göndersin. Şimdi biraz önce zaten sıfırı biz gördük. Muhtemelen sayı olarak lasso daha az çıkacak. Bakın on üç tane sıfırdan farklı değer var iken Ridge modelde on iki tane de değişken yapısında sıfırdan farklı var. Yani aslında burada bize gösterdiği bir tane değişkeni modelimizden dışlamış arkadaşlar. Bu cezalandırma işlemi sonucunda. Dediğim gibi Ridge ya da Lasso model yapısının nasıl kullanılacağı hakkında bilgiye artık sahibiz. Ama e, nerede nasıl kullanılacağı hakkında böyle net bir şey tabii ki söyleyemiyoruz. Bu elimizdeki data setimizin hareketi ile ilgili. Yani bunlar tamamen aslında bir hiperparametre gibi düşünebilirsiniz. Zaten kendi içerisinde hiperparametreler var. Ancak biz burada en iyi çıktıyı alabileceğimiz yapı üzerinde kafa patlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda da yine Ridge modelde yaptığımız optimizasyon işlemini Lasso'da nasıl gerçekleştiriyoruz ona birlikte bakmaya çalışacağız arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.